Değerli Akçaabat sevdalıları, Türkiye'nin en büyük konfederasyonu ve onun en büyük paydaşı Eğitim Bir Sen'imizin gönül erleri, basınımızın kıymetli mensupları, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. 18 yılında üniversitemiz Akçaabat'ımıza hayırlı olsun ifadeleriyle gerçeğe dönüşmüş oldu. 18.5.2018 tarihli ve 30.425 sayılı resmi gazetede yayınlanan 7141 nolu kanun ile Trabzon Üniversitesi şu anda önünde bulunduğumuz eski Fatih Eğitim Fakültesi Söğütlü Kampüsü'nün olduğu yerde kuruldu. Trabzon Merkez İlçe Ortahisar'dan sonra en büyük ilçesi olan ve 130 bini aşkın nüfusuyla Akçaabat'ımıza üniversitenin kurulması kadar önemli olan bir diğer husus da bu kuruma sahip çıkmak, ilçemizin ve bölgemizin parlayan bir yıldızı halinde dönüştürmektir. Ya bu dava sahiplenilecek ve kısa sürede hak ettiği konuma gelecek ya da sürüncemede kalacak. Kuruluşundan bu yana 3 yıl geçmesine rağmen gerekli adımların atılmamış olması spekülasyonlara zemin hazırlamaktadır. Değerli Akçaabat sevdalıları, yılların özlemine kavuşmuşken kamuoyunda oluşturulmaya çalışılan Trabzon Üniversitesi taşınacak algısına Türkiye'nin en büyük sivil toplum örgütü ve 1 milyondan fazla üyesi olan Memur Sen ailesinin de 350 bin ile en büyük parçası olan Eğitim Bir Sen kayıtsız kalamazdı. Değerli Akçaabatlılar, günümüzde algılar üzerinden toplumlar yönlendiriliyor maalesef. Ülkemizde de maalesef algılarla bu aziz millete deli gömleği giydirilmeye çalışılmış, milletimiz de her seferinde ferasetiyle bu deli gömleğini yırtıp atmıştır. Bunu son 15 yıllık geçmişimize bakarak net görebiliriz. İşte bizler Eğitim Bir Sen Akçaabat İlçe Yönetimi olarak yaptığımız istişareler sonucunda son zamanlarda gündemi meşgul eden ve halkımızı tedirgin eden Trabzon Üniversitesi taşınacağı söylentilerine ve oluşturulmaya çalışılan algıya karşılık üniversitemize dokunma diyerek buradan kamuoyuna haykırıyoruz. Üniversitemizin tüm birimleriyle bu bölgede kalmasını da yine en gür bir şekilde ifade ediyoruz. Artık algılara geçit vermeyeceğimizi de buradan ilan ediyoruz. Değerli Akçaabat sevdalılarım, üniversitelere salt ekonomik kaygılarla yaklaşmayı da doğru bulmuyoruz. Bu kurumların kuruldukları yerlerin sosyal, kültürel, sanatsal, sportif ve eğitim alanlarında gelişimine, değişimine katkı sunan Sunması gereken eğitim, bilim, kültür yuvaları olarak bakılmasını da önemsiyoruz. Bir toplumu olumlu ve istendik yönde değiştirmek, geliştirmek ancak ve ancak eğitimle mümkün olur. Bunun da son aşaması üniversitelerimizdir. Onun için son kez buradan hep beraber haykırıyoruz. Üniversitemize dokunmayın. Algılarınıza geçit yok. Trabzon Üniversitesi kampüs inşaatının zaman kaybetmeden Akçaabat ilçemizde başlamasını istiyor ve bekliyoruz.